Pisagor teoreminin ispatını yapmaya çalışacağız. Belki de geometri derslerinde en sık kullandığımız, e, bulan kişinin adıyla anıldığı söylenen Pisagor teoremimiz. Ve ne diyor bu teorem? Önce onu söyleyelim. E, herhangi bir dik üçgende dik kenar uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüs uzunluğunun karesine eşit olur diyor. E, bağıntımız burada. Şimdi biz bunu göstermeye çalışacağız arkadaşlar. Şimdi biz herhangi bir e, dik üçgen seçerek e, başlıyoruz işe. Şurada seçtiğimiz dik üçgenin mesela kısa kenarı A olsun. E, diğer dik kenar biraz daha uzun olsun. Hipotenüsü de C olsun. Daha sonra bu aynı üçgenden dört tane e, yerleştiriyoruz. Bu kenarı biraz uzatarak A birim uzatıyoruz. Buradan B birim aşağı iniyoruz. Haliyle bu ikisi birbirinin aynısı olacaktır. Sonra yine bunların A ve B uzunluğunda olacağı şekilde aşağıya doğru geliyoruz. Ve burada da aynısından bir tane daha gördüğünüz gibi büyük e, şeklinde bir kare olduğu açıktır. Şimdi bunlar dik üçgenlerimiz. Biz şu içerideki şeklin de bir kare olduğunu söyleyebilirsek e, o zaman o bölgenin alanını yazarak soruya başlayacağız, ispata başlayacağız ya da. Şimdi şu açının alfa olduğunu, şu açının da beta olduğunu varsayalım. Bu dik üçgenle bu eş olduğu için şu açının beta, buranın alfa olacağı, mecburen burasının beta ve aşağı tarafın alfa olacağı. Aynı biçimde şu açı beta ve buradaki açımız alfa. Buralar doksan derece. Şimdi <clears throat> alfa ile beta'nın toplamı bu dik üçgenden doksan derece olarak bilindiğine göre demek ki şu ikisinin toplamı da doksan derece olacak ve mecburen buraya bir dik açı kalacak. Aynı sebeplerden bunların da doksan derece olduğu söylenirse bu içeride oluşan şeklimizin bir kare olduğu açıktır arkadaşlar. Şimdi bu bölgenin alanı önemli bizim için. Ona geçmeden evvel bu bölgeyi yeşille boyamak istiyorum arkadaşlar. Bu bölgeyi boyadım. Şimdi bu yeşil boyalı bölgeyi unutmayalım. Bura bize yan taraftaki şeklin üzerinde lazım olacak. Şimdi tabi buranın alanını da yazalım buraya. Yani e, düzelteyim hemen, kalemi seçmedik. Buranın alanı C kare olacak. Yeşil bölgemiz. Şimdi bu şeklin üzerinde ben dik üçgenlerin yerlerini değiştirerek yeşil bölgeyi başka bir yere taşımaya çalışacağım. Yaptığım iş şu olacak arkadaşlar. Buradaki dik üçgeni alıp diğerine, diğerine yapıştıracağım. Aynı biçimde şuradaki dik üçgeni alabilirsem eğer onu da buraya getireceğim. Ve elde ettiğim şekillerin ne olduklarını anlamaya çalışalım. Hatırlarsanız şu kısa kenarımızın uzunluğu A birimdi. Şurası B birimdi. O zaman burası da A olacak. Bu B olacak. Bunların dik olduklarını biliyoruz. Dolayısıyla elde ettiğimiz şekillerin birer dikdörtgen olduğu ve buranın B olduğu, yine şuranın A olduğu bellidir. Peki yeşil bölge ne oldu acaba? Onu anlamaya çalışalım. Dik üçgenlerimiz beyaz kaldı. Geriye kalan kısım yeşildi. Bu karenin alanıyla büyük karenin alanı aynı olduğu için beyaz olanlar yine beyaz olarak kalıyor. Geriye kalan yerleri yeşil renkle yine boyamaya çalışalım arkadaşlar. Bakın şuralar yine yeşile boyandı. Peki sol taraftaki yeşil bölge ile sağ taraftaki yeşil bölgenin alanı birbiriyle aynı değil midir? Elbette aynı olacaktır. Madem beyaz bölgeler değişmedi. O halde buradan bir çizgi çiziyorum. Bu uzunluğumuz A oluyor. Şurası B oluyor arkadaşlar. Şurada oluşan karenin alanı A kare. Burada oluşan karenin alanı B kare. Madem ki yeşil bölgeler birbirine eşit, o halde sol taraftaki C kare ile sağ tarafta bulunan A kare artı B karenin birbirine eşit olması beklenir. Peki kim bu A B C? Bu A B C bir dik üçgenin ikisi dik kenarı, üçüncüsü hipotenüsü. Demek ki bu dik kenar için veya bu dik kenar için bu bağıntı her zaman geçerli ise işte biz Pisagor bağıntısının ispatını vermiş oluruz.